Enes sen nereye gidiyorsun? <gasps> Enes sen evdeki bütün balonları almışsın ama nereye gidiyorsun bu balonlarla sen? Sen nasıl çıktın evden? Parka mı gidiyorsun? Anneciğim bu kadar balonla parka gidilir mi? Lütfen balonlarımızı bırakır mısın eve? Onlarla evde oyun oynayacağız. Enes'ciğim bunlarla parka gidilir mi ya? Bakar mısın bir sürü balon var burada. Enes nasıl götüreceksin sen bu kadar balonu? Yardım edeyim bari. Patlayacaklar şimdi giderken yolda. Bak yerlerde sürüyorsun. Dur yardım edeyim dur. Hadi tuttum ucundan yürü bakalım. Çıkartmışsın artık evden bir kere. Arkadaşlar bir tane balon patladı. Enes çok korktu. <laughs> Ya Enes gördün mü? Bunları böyle evden çıkartırsan patlar işte yollarda. Hadi yürü bakalım yürü. Parka gidecekmiş bu balonlarla. Allah Allah. Hadi bakalım hadi. Enes yavaş git, yetişemiyorum sana. Enes koşma. <laughs> Koşma, yetişemiyorum sana Enes. Arkadaşlar Enes bu kadar balonla parka geldi. İnanamıyorum ya. Enes nereye gidiyorsun? Enes bu kadar park. Aa, bu kadar balonu parktan mı kaydıracaksın? Arkadaşlar bu kadar balonu kaydıraklardan kaydıracakmış Enes. Yapabilir mi sizce? Ay Enes inanmıyorum sana, sen bu kadar balonu çıkardın. Dur yardım edeyim. Dur dur dur. Burada kaldın değil mi? Geçemedin. Enes bu kaydıraktan bunlar kayabilir mi sence? Ama bunlar çocuk değil ki, balon anneciğim. Bu kaydıraklardan çocuklar kayabiliyor sadece. Aa, bakın arkadaşlar, inatla buradan bunları kaydırmaya çalışıyor. Enes sen balonlarla birlikte mi kayacaksın? <laughs> Ama senin balonun koptu. <laughs> Hadi bakalım Enes, bu sefer kopmadan kayabilecek mi senin balonların? <laughs> Aa, kayamadın bu sefer de bıraktın. <laughs> Balonlar orada kaldı. Aa, balonlar kendi kendine geldi Enes. <laughs> Hadi koş koş. Koş hadi kaydıralım gel. Hop! Balonlar aşağıya geldi. <laughs> Enes istediğin oldu mu şimdi? Tamam mı? Kaydıraklardan da kaydırdık balonlarımızı. Şimdi ne yapacaksın Enes balonlarla? Ay çok güzel dönüyorsun Enes. Harika renkler. <laughs> Hadi getir artık onları. Buradaki arkadaşlara dağıtalım. Onlar da oynasınlar.